Saat 6.30. 7'ye doğru geliyor. 6.30'u geçmiş durumda. Çok şükür biz elimizden gelen en iyi şekilde ateşimizi yaktık, tedbirimizi aldık. İnşallah Allah bahtımızı ve yüzümüzü kara çıkartmaz. Amin. Değil mi oğlum Süleyman?
Amin.
Sen de söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah bunu diğer geceye kadar sürdürsün bu ateşi.
Amin. Sen de eline sağlık oğlum. Sen de çok emeğin geçti bu bahçede. Eline sağlık Süleyman.
Şöyle.
Benim küçük kahramanım. Seviyorum oğlum seni.
Ben de seni seviyorum.
Allah seni bize bağışlasın inşallah. Ben de size. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Saat 7. Ateşimiz hala yanmaya devam ediyor çok şükür.